Radyo Romantik Türk birinci Boyoz Festivali altı Mayıs iki bin on iki Pazar günü Alsancak Kordon'da yaklaşık seksen bin İzmirli'nin katıldığı muhteşem bir kalabalıkla gerçekleşti. Radyo Romantik Türk'ün projesi olan Boyoz Festivali, Konak Belediye Başkanı Sayın Doktor Hakan Tartan'ın katkılarıyla Kordon'da hayat buldu. Birçok İzmirli firmanın sponsor olduğu etkinlikte otuz bin boyoz, yirmi bin yumurta, peynir ve çay eşliğinde İzmirliler Kordon'da keyifli bir kahvaltı gerçekleştirdi. Festival alanına kurulan sahnede İzmirli grup Positive Life Project sahne alırken Radyo Romantik Türk'ün yayıncıları D J Show ve çaldıkları müziklerle kalabalığı coşturdu. En çok boyoz yeme yarışması ise bay ve bayan kategorisinde oldukça ilgi ve keyifle izlendi. Radyo Romantik Türk birinci Boyoz Festivali ulusal gazete ve televizyonların odak noktası oldu. Miting gibi Boyoz Festivali, Boyoz izdihamı gibi manşet ve başlıklarla tüm Türkiye'ye haber konusu oldu.
Boyoz İzmir'de kahvaltıların vazgeçilmezi. beş yüz yıllık geçmişi bulunan boyozun artık festivali de var. İzmir'de birincisi düzenlenen Boyoz Festivali'nde otuz bin boyoz, yirmi bin yumurta dağıtıldı.
İzmir Alsancak Vapur İskelesi önü. İzmirliler Boyoz Festivali için kordonda.
İzmir'e özgü özel tat boyoza ulaşmak için İzmirliler uzun kuyruklar oluşturdular ve sıranın sonuna geldiklerinde yumurta ve peynir de yanlarına alacaklar.
Bu arada İzmir'den bir öykü daha var aktaracağımız, Boyoz Şenliği. İzmirliler boyozu çok iyi bilir de geri kalanını da şimdi görecek boyozu. Hep bahsedilir boyozdan. Bu yıl ilki yapılmış, festival havasında gerçekleşmiş Boyoz Şenliği.
İzmir'in kendine has lezzeti ve simgelerinden biri olan boyozun artık bir de festivali var. İlk kez gerçekleştirilen Boyoz Festivali'ne yüzlerce İzmirli katıldı.
İzmir'e özgü tatlardan biri olan boyoz için festival düzenlendi. Yüzyıllardır kentte sevilerek tüketilen bu lezzetli hamur işini bütün Türkiye'ye tanıtmak için düzenlenen ilk festivalde izdiham yaşandı.
İzmir'deyiz. Boyoz. İzmirlilerin çok sevdiği, belki de İzmir'de şu anda beni özellikle sabah saatlerinde, dükkanlarında veya çalışma yerlerinde izleyenler varsa çayla birlikte yiyor da olabilirler. İzmirlilerin kahvaltıda vazgeçemediği yiyeceklerdendir boyoz. Yani sevilir. Ben de çok sevenlerden biriyim. İşte o meşhur boyoz için festival düzenlendi İzmir'de. Binlerce İzmirli festivale akın etti. Boyoz Festivali. Birinci Boyoz Festivali bir radyonun sponsorluğunda düzenlendi.
İzmir'de de bir şölen vardı. İzmirlilerin kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi boya, boyoz için festival düzenlendi. Hava da güzel olunca Boyoz Festivali pikniğe dönüştü.
Boyozu severiz. İzmir'in kültürü.
Kahvaltınızda ne vardır her sabah?
Peynir, boyoz vardır. Vardır mutlaka.
Boyoz, İzmir'de sabah kahvaltılarının vazgeçilmez öğesidir. İzmirlilerin boyoz aşkı bu kez de bir festivale vesile oldu. Binlerce İzmirli Kordon'daki Boyoz Festivali'nde buluştu.
Boyozuyla meşhur İzmir'de ilk kez Boyoz Festivali gerçekleştiriliyor. Binlerce İzmirli'nin buluştuğu festivalle ilgili ayrıntıları ise A Haber ekibinden Gamze Çıkar'dan alıyoruz. Gamze.
Banu, İzmir'in boyozu meşhurdur. Artık boyozun bir festivali de var. Bugün ilk kez düzenleniyor hem de festival. Saat on birde başladı, hemen onu söyleyelim. Aslında bu festivalin düzenlenme amacı şuydu: boyozu markalaştırmak, ama radyo kanalının yaptığı bir organizasyondu başlangıçta. Sadece dinleyicileriyle bir araya gelmek amacıyla yapılan bir şeydi. Ancak bir baktılar ki üç günde katılımcı sayısı on beş bine kadar ulaştı ve giderek de arttı. O zaman işte bir festivale dönüştürelim denildi. Bugün de işte o festivalin ilki gerçekleştiriliyor. Çok yoğun bir katılım var bugün.
İzmir'de bu yıl ilki düzenlenen Boyoz Festivali'ne binlerce kişi katıldı. Festivalde otuz bin boyozla beş bin haşlanmış yumurtadan yiyebilmek için vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu.
İzmirliler bir ilki gerçekleştirdi. Bu yıl birincisi düzenlenen Boyoz Festivali için binlerce kişi kordonda bir araya geldi.
Boyoz İzmir'de kahvaltıların vazgeçilmezi. beş yüz yıllık geçmişi bulunan boyozun artık festivali de var efendim. İzmir'de birincisi düzenlenen Boyoz Festivali'nde otuz bin boyoz, yirmi bin yumurta dağıtıldı.
İzmir Alsancak Vapur İskelesi.
İzmirlilerin özellikle sabah kahvaltısında vazgeçemediği lezzetlerden biri olan boyoz sonunda festivale dönüştü. Konak Belediyesi'nin imzasını taşıyan İzmir'in birinci Boyoz Festivali'ne binlerce İzmirli katıldı. Olağanüstü ilgiden zaman zaman izdiham yaşandı. İşte otuz bin boyoz ve beş bin yumurtanın tüketildiği o lezzetli festivalden kameralara yansıyanlar.
Binlerce İzmirli Boyoz Festivali için Alsancak İskelesi önünde hazırlanan festival alanına akın etti.
Şimdi isterseniz gelin şöyle havayı biraz değiştirelim. İzmir'e götüreceğiz sizi. Keyifli bir haber var. Boyozu e, mutlaka İzmirliler biliyordur ama e, duymayanlarımız da vardır. İşte İzmir'e özgü tatlardan biri olan boyoz için festival düzenlendi. Yüzyıllardır kentte sevilerek tüketilen bu lezzetli hamur işini bütün Türkiye'ye tanıtmak için düzenlenen ilk festivalde izdiham yaşandı.
Bültenimize İzmir'in geleneksel yiyeceği boyoz için düzenlenen festival binlerce İzmirliyi kordonda bir araya getirdi. Renkli görüntülere sahne olan birinci Boyoz Festivali'nde gerçekleştirilen boyoz yeme yarışması da eğlenceyi doruğa çıkardı.
Marka olma yolunda ilerleyen İzmir'in geleneksel yiyeceği boyozu için düzenlenen festival İzmirlilerin akınına uğradı. Kordon'da gerçekleşen birinci Boyoz Festivali keyifli saatlerin yaşanmasına neden oldu. İzmir'in dört bir yanından festivale gelen vatandaşlar boyoz yeminin tadını çıkardı. Ücretsiz olarak dağıtılan boyoz, yumurta, peynir ve çayın keyfini yaşayan vatandaşlar havanın da güzel olmasıyla yeşil alanda piknik yaptı.
Hürriyet İzmir miting gibi demiş. Boyoz ve ha, dün boyoz şenliği vardı gün doğduğunda. Ee, güzel bir etkinlik bu. İzmir kültürünün bir simgesidir boyoz. Yani bu, bu, bu etkinliği e, düzenleyenleri, destekleyenleri ben kutluyorum. Daha gelecek yıllarda daha düzenli olur, daha farklı olur, daha böyle çağrılı olur. Ben tebrik ediyorum. Bu tip şeyler devam etmeli.
Boyoz İzmir'de kahvaltıların vazgeçilmezi. beş yüz yıllık geçmişi bulunan boyozun artık festivali de var. İzmir'de birincisi düzenlenen Boyoz Festivali'nde otuz bin boyoz, yirmi bin yumurta dağıtıldı.
İzmir'de Boyoz Festivali olacak. Buyurun gelin, sizi bekliyorum diyor. İzmir'den Serkan, ne diyorsun ya?
Ne zaman?
E, Valla tarihini ya, ya Boyoz Festivali'nin açılışında Bak bir şey diyeceğim. bizim olmamız lazım ya.
Gerçekten.
Kimse bu Boyoz Festivali'ni düzenleyenler eğer, hadi beni geçtim neyse ben boş ver falan ama Yılmaz, mesela bir Yılmaz Özdil'i, bir İskender Baydar'ı falan çağırmazsanız eğer o festivale çok çok ayıp etmiş olursunuz.
Ama beni çağırmazsa? Çağırırlar canım.
Hepimizi çağırırsanız da seve seve geliriz vallahi billahi ya.